Rüyada bluz giymek sahip olduklarının kıymetini bileceğine, neşesinin ve ağız tadının yerine geleceğine, her attığı adımda amaçlarına bir adım daha yaklaştığına ve çok büyük zorluklar yaşasa bile ve birçok problem ile karşılaşsa bile yine de en kısa zamanda muradına ereceğine, sevdiklerinden, arkadaşlarından, dostlarından, yakın çevresinden ve komşularından ilgi ve şefkat göreceğine, yaşamının büyük bir lüks içinde geçeceğine, az da olsa feraha çıkılacağına işaret ettiği söylenir. Rüyanın geniş tabiri. Rüyada bluz giymek ele geçen paranın daha da artacağına, sorun olarak karşısına çıkan durumları kolay bir şekilde çözüme kavuşturacağına, sahip olduklarının kıymetini bileceğine, hayatını birleştirdiği eşiyle arasındaki bağın ömrünün sonuna kadar kopmayacağına, alanında marka bir isim olacağına, birçok kişinin dikkatini çekeceğine ve bu sayede birbiri üstüne iş teklifi alacağına işaret ettiği söylenir. Rüya yorumları ansiklopedisine göre aile fertlerinin kendisini sevmeye ve saygı duymaya başlayacağına, çok sıkıntılar çektikten ve büyük üzüntüler yaşadıktan sonra işlerini toparlayacağına, attığı her adımı düşüneceğine, çok hayırlı ve güzel atılımlar yapacağına, neşesinin ve ağız tadının yerine geleceğine, zorluklardan ve zahmetten kurtulacağına yorumlanmaktadır. Rüyada bluz giymek üzüntü duyulan bir konuda istenen şeylerin gerçeğe dönüşeceğine, her attığı adımda amaçlarına bir adım daha yaklaştığına ve çok büyük zorluklar yaşasa bile ve birçok problem ile karşılaşsa bile yine de en kısa zamanda muradına ereceğine, şansının ve kısmetinin açılacağına, zarar edilen durumların kısa süre içinde kara geçirileceğine, hayırsız kişilerin aileden ve haneden uzaklaştırılacağına, hem beslenmesine dikkat edeceğine hem spor yapacağına alamet ettiğine inanılır. Rüya yorumları sözlüğüne göre bazı sıkıntılar ve sorunlar yüzünden daha önce yarım bırakmak zorunda kaldığı çalışmaları tamamına erdireceğine, iyileşeceğine, beklentilerin gerçekleşeceğine, arzuların yerine geleceğine, kişinin gönlünden geçenlerin gerçeğe dönüşeceğine ve tüm dileklerin ve duaların kabul olacağına, kazancının çoğalacağına, rızkının genişleyeceğine, sevdiklerinden, arkadaşlarından, dostlarından, yakın çevresinden ve komşularından ilgi ve şefkat göreceğine, kendisini tatmin etmeyecek kötü ya da yetersiz işlerin altına imzasını atmayacağını alamet etmektedir. Rüyada bluz giymek kendisine çok büyük zarar veren durumların sona ereceğine, bir iş için destek istenen kişiden olumlu bir haberin geleceğine, aile hayatı içinde bazı güzel gelişmelerin yaşanacağına, aile büyüklerinden birinin desteğinin alınacağına, ev içinde mutluluğun artacağına, yaşamının büyük bir lüks içinde geçeceğine, kazancının ve sermayesinin boşa gitmeyeceğine yorumlanır. Rüya ansiklopedisine göre gerçekleştireceği çalışmalar ve ortaya koyacağı işler sayesinde çok dikkat çekeceğine, az da olsa feraha çıkılacağına, sıkıntının, derdin sona ereceğine, üzerine düşen bazı çalışmaları yakın zamanda gerçekleştireceğine, her güzelliği yaşama fırsatına nail olacağına, zor bir işin üstesinden gelinmesiyle birlikte bazı işlerin hayata geçirileceğine tabir olunur.